Evet değerli dostlar, enflasyon rakamları açıklandı. Çok da piyasanın hoşuna giden rakamlar değil de öyle gözüküyor. Nasıl olsun ki zaten İstanbul Ticaret Odası rakamları ayın birinde geldi ve %2'ye yakındı. Açıklanan enflasyon da TÜFE'de %2'nin üzerinde olduğu. Hayır mı acaba? Yani bir anda sanki gerçeğe yakın rakamlar açıklanmaya başladı. Bence bu ekonomi yönetimindeki değişiklikten kaynaklanıyor. Çünkü uzun bir zamandır, herhalde 2 yıldan daha fazla bir zamandır ekonomide gerçek rakamları görmekle alakalı şüpheler oluşmuştu. Tabii ki çok yüksek bu rakam ama dün biliyorsunuz Sayın Mahfi Eğilmez ve Işın Çelebi ile Altınbaş Üniversitesi'nden bir yayın yaptık. Ve bu yayında şunu dedik, yani bir yıl içerisinde eğer ki döviz kurları %30'dan daha fazla yükselmişse yani nasıl oluyor da enflasyon oranları yani %11'lerde 12'lerde oluyor, olmaması lazım dedik. Ve ekonomi yönetiminin değişiminden hemen sonra Sayın Ağbal ve Sayın Elvan göreve geldikten sonra şeffaf açıklamalar gelmeye başladı. Mesela uluslararası rezervlerle alakalı şeffaf açıklamalar geliyor. Ekonomiyle ilgili açıklamalar geliyor. İşte TÜSİAD'dan TİM'e kadar İhracatçılar Meclisi'ne, odalar ve borsalarla sürekli temas halinde. Ondan sonra Sayın Lütfi Elvan Merkez Bankası Başkanı'ndan açıklamalar geliyor. Kurumdan açıklamalar geliyor. Özellikle Türkiye ekonomisi, özellikle enflasyonla alakalı durumlarla ve bugün de açıklanan enflasyon oranı TÜİK'in de artık şöyle diyeyim, gerçeğe yakın rakamlar açıklama konusunda adım attığını gösteriyor. Yani ekonomide ilk önce bir hastalık olduğunu kabul etmemiz lazım. Yani hastayı iyileştirmek için bir hastalık olduğunu kabul etmemiz lazımdı. Çekirdek enflasyon çok anormal yüksek çıktı. Yani %13'ün üzerinde. Niye bunu anlatıyorum? Çünkü mevsimine bakılmaksızın her ay mecburen satın aldığımız mal ve hizmetlerde eğer bir düşüş yoksa enflasyonun kendisinde de düşüş olmasını bekleyemeyiz. Yani hiçbir meyve çekirdeğinden küçük olmayacağına göre çekirdek enflasyon yüksek kaldıkça TÜFE de yüksek kalacak. Hani %14'e geldik. Yani arkadaşlar hani bu yüksek bir enflasyon. Ha hocam hala bizim enflasyonumuz değil diyorsunuz. Doğru, o zaten hayat pahalılığı. Ama bu 418 kalem mal ve hizmete baktığımızda Kasım ayında en çok fiyatı artan ürünler yine tarım ürünleri ve et. Yani bu da gösteriyor ki sıkıntının büyüğü özellikle market ve gıda alışverişlerinde. Ha, bu arada ulaştırmaya da çok ciddi bir şekilde mobilya ve ev eşyasına da zam gelmiş. Giyimde de var ama ilk yani sırayı ulaştırma, ondan sonra gıda ve ondan sonra içecekler vesaire bunlar alıyor. Şimdi anlaşılan enflasyonla mücadele buradan başlayacağız ama bu mücadele şöyle olamaz. Telefon açıp market zincirlerine işte patatesi 4 liraya değil 2 liraya satacaksınız ha ona göre falan. Yani böyle enflasyonla mücadele olmaz. Yani enflasyonla mücadele mal ve hizmet satanların maliyetini düşürerek onları uygun fiyattan tüketiciye satmaya ikna edecek piyasa mekanizmalarını ortaya çıkarmak. Yani bazen denetlemek ama hiçbir zaman da işte bak bakalım sat bakalım aşağıda. Çünkü eğer piyasayı rekabetçi şekilde bırakırsanız Zaten müşteri kazanmak isteyen insanlar eğer ki aralarında kartel ve tröst oluşturmamışlarsa, o da zaten kanuna aykırı, mutlak surette sonunda optimal fiyata ulaşacaklardır. O yüzden burada bir hata yapılıyor. Bu hatanın altını bir çizmek istiyorum. Yani bir önceki ekonomi yönetiminin metodu telefon açıp fiyatları düşürerek enflasyonu düşürmekti. Sonuçta TÜİK'in şehir şehir hani gezerek aldığı rakamları alanlar da var. Mesela Veysel Hoca var. Ondan sonra biliyorsunuz. Takip edin Instagram hesabını. Onların yaptığı hesaplamalarla TÜİK hesaplamaları uyuşmuyor. Yani bizim anladığımız kadarıyla vatandaşın hissettiği, yaşadığı enflasyonla, hayat pahalı demiyorum, o ayrı hesap, TÜİK'in açıkladığı enflasyon arasında büyük bir makas vardı. İTO rakamları da bir ara yani çok düşük seyrediyordu. İstanbul'da enflasyon çok yüksek seyretmesine rağmen İstanbul'da şehir geçinme endeksi çok düşüktü. İlginçti ama o da toparlandı. Ve gördüğünüz gibi üst üste birkaç aydır yüksek rakamlar geliyor. Doğrusu da bu zaten. Yani döviz kurlarının enflasyona geçiş etkisi vardır. Biz buna pass-through efekt deriz. Hani bu yokmuş gibi rakamlar geliyordu. Şimdi normale döndük. Şimdi bununla nasıl başa çıkılır? Demin anlattığım gibi yani telefon açıp fiyatlarınızı düşürün diyerek değil, kamu harcamalarında bir öncelik sağlayarak. Bu öncelik de demin de bahsettiğim mal ve hizmet üretenin maliyetini düşürecek olan altyapı yatırımları yapmak. Böyle Kanal İstanbul falan gibi başlarsak bu şöyle diyeyim, hani majör önemli problemlerle boğuşmadan, onları daha çözmeden ne pahasına olursa olsun büyüme metoduna geçiş yapmak anlamına geliyor. Olmaz. Biz bundan çok çektik yani. Ben size söyleyeyim. Yani 2018'de %2.8, 2019'da %0.9 büyüdük. Bunlar çok düşük büyümeler. Bunda pandemi yoktu. Bir de üstüne şimdi bu senede %0.5 ile 0.7 arası bir büyüme yaşayacağız. Yani 3 sene üst üste, hani pandemi de dahil olmak üzere olduğu yerde saymış Türkiye ekonomisi. Biz hala mega projeleri falan konuşuyoruz. Arkadaşlar mega projeyle kalkınan herhangi bir ülke yok. Hani büyüme olur da kalkınma olmaz, onun altını çizeyim. Şimdi diğer taraftan bu enflasyona da maalesef katkıda bulunuyor. Şimdi enflasyona en önemli katkıyı dış ticaret rejimi veriyor. Katkı derken negatif olarak söylüyorum. Yani öyle bir ithalat vergileri uyguluyoruz ki, öyle çok gümrük vergisi uyguluyoruz ki Türkiye'de üretilmeyen ürünlere bile bunun da enflasyonist etkisi oluyor. Buna da karşı çıkanlar vardı. Ama sonunda dediğim yere geldiler. Çünkü Türkiye'de ithal girdi kullanmayan sektörlerde bile çok ciddi bir şekilde dövize endeksli fatura kesme eğilimi var. Niye? Çünkü rakibim öyle yapıyor diyor. Rakibin senin öyle yaparsa ondan sonra tabii sen de öyle yaparsın. Bunu anlıyorum ancak tüketicinin üzerinde ya da aramalı, yani arada satıcıların üzerine risklerimizi bindirerek devam ettiğimiz sürece bu enflasyon düşmeyecek. Onu size söyleyeyim, düşmeyecek yani. O yüzden bir, Enflasyonun düşürülebilmesi için Merkez Bankası'nın ve devletin söylediği enflasyon hedeflerinin nokta atışı tutması lazım. Öyle yani görülmüş rüyam var, tutulmuş falım var diye enflasyon hedefi açıklanmaz. Enflasyon hedefi üst üste birkaç yıl tutunca o zaman vatandaş da der ki arkadaş bak devlet ne diyorsa çıkıyor. Doğru da çıkıyor. Dolayısıyla biz artık fiyatlarımızı veya isteklerimizi, taleplerimizi bir önceki yılın enflasyonuna göre değil, hedef enflasyona göre yapalım ki mantıklı işler çıksın der. Ama ne zaman devlet bir enflasyon hedefi açıklıyor ve maalesef gerçekleşen enflasyon bunun çok üzerinde oluyor, o zaman da vatandaş tabii ki fiyatlamasını buna göre yapıyor. Dolayısıyla devletin birkaç yıl sabrederek açıkladığı hedeflerin tutuyor olmasını sağlaması ve bundan sonra vatandaştan ve iş dünyasından talepte bulunması gerekiyor. Çünkü 5 diyor 10 çıkıyor, 7 diyor 14 çıkıyor. İşte bugün hatırlayın, bugün çıkan enflasyon %14'ün üzerinde. Şimdi geri dönüp baktığınızda açıklanan hedef neydi? Kaç kere revize edildi? Şimdi revize edildiğinde üstüne çıktı. Şimdi vatandaş ne yapsın? Vatandaş da geçmişte yaşadığı enflasyonu gerçek olduğu için, elinde tutulan enflasyon olduğu için ona göre fatura kesmeye çalışıyor. Ona göre yaşamını ayarlamaya çalışıyor. Ona göre gelirini ayarlamaya çalışıyor. Neymiş demek ki burada? Bir, şeffaflık. Yani rakamların doğru şekilde açıklanması. İki, kamunun harcama önceliklerini, yatırım önceliklerini mal ve hizmet üretenlerin maliyetini düşürecek şekilde yapması ve onları düzgün şekilde denetlemesi, baskıyla değil, denetleme yapacak yani sadece. Yani düşür fiyatını demeyecek. Üç, açıklanan enflasyon hedeflerinin nokta atışı birkaç yıl üst üste tutması ve bunun üzerine vatandaşın artık gelirlerini veya kestiği faturaları veya yaptığı işler neyse tüm iş ilişkilerini artık devletine güvendiği için hedef enflasyona göre ayarlaması. Ondan sonra her şey tutar. Peki bunlar yapıldı mı? Evet, yapıldı geçmişte ve bunlar oldu. O yüzden yani kira artışlarını geçmiş enflasyona göre yapıyoruz çok ilginç bir şekilde. Halbuki gelecek enflasyona göre yapmalıyız ama vatandaş güvenemiyor. Güvenemediği için bu sefer ne yapıyor? Maliyetini ona göre belirliyor, gelirini ona göre belirlemeye çalışıyor. İşin içinden çıkamıyoruz. O yüzden yüksektir açıklanan enflasyon, kabul ediyorum ama en azından şeffaflığa yakındır. Ne kadar çok şeffaf olursak o Merkez Bankası'nın faiz kararları da o kadar şeffaf olacak. Uluslararası rezervlerin de durumunu o kadar şeffaf açıklayacağız. Mali ve hazinenin politikaları şeffaf olacak. Efendim bütün bakanlıkların açıklamaları şeffaf olacak. Daha pandemideki hasta rakamı konusunda kafada şüphe varken enflasyon hedefi konusunda vatandaşın devlete güvenmesini beklemek biraz hayalperestlik olur. Efendim bugün çok uzatmayacağım. Rakamları zaten biliyorsunuz, görüyorsunuz ama en azından bir reçete sundum. Bu reçete uzun vadeli bir reçetedir. Doğru. Ama yani yılların meselelerini yani öyle 6-7 ay içerisinde halledemeyeceğimizi de artık başımızı taştan taşa vurarak anlamış olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.